Videoya başlamadan önce size bir uygulamadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Uygulama adı SnapTube. SnapTube sayesinde YouTube, Facebook, Instagram, Twitter gibi web sitelerinden kolaylıkla istediğiniz formata ve boyutta video indirmenizi sağlar. SnapTube'da bir işlem yaparken kötüye kullanım içeren virüsler, reklamlar ve dosyaları indirmez. Diyelim ki dışarı çıkacaksınız ama aynı anda benim videomu izlemek istiyorsunuz. Peki ne mi yapacaksınız? Hemen göstereyim. Videoma tıklıyorsunuz ve sağ altta gördüğünüz gibi indirme butonu tıklıyor. İndirme butonuna tıklayarak istediğiniz formatta indirebilirsiniz. 144 pikselden 1080 piksel 60 FPS, müzik formatında da MP3 ve M4A gibi dosyaları istediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta boyutları mevcuttur uygulamaların. SnapTube'u açıklama linkinde bulabilirsiniz. Ben kendim şahsen kullanıyorum ve gayet de memnunum arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Çok güzel bir uygulama. Kesinlikle öneriyorum dediğim gibi. Açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlerle ve YouTuber'lara şakanın ikinci bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kimlere şaka yapacağım hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar yani farklı farklı YouTuber'lara güzel şakalar yapmayı düşüneceğim. Ve çok istediğiniz Mehmet'e de şaka yapacağım. Artık niye bu kadar istiyorsunuz bilmiyorum ama Mehmet'e şaka yapmayı. Çok yorum geliyordu. Mehmet yap, Mehmet yap. Bu seride Mehmet yok ama bu seriye Mehmet'i de ekledim arkadaşlar. Neyse, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğim? Gidip arkadaşlarımı arayıp bir ekran kartımın yandığını ve güç kaynağının yandığını ve odamın az kalsın yanacağını söyleyip babam bilgisayar ve ekranı hepsi sinirden kırdığını söyleyeceğim ve YouTube hayatım bitmiş diyeceğim. Sanal hayatım bitti diyeceğim. Öyle diyeceğim işte. Yani isterseniz hemen şakaya başlayalım. Mehmet'i yapacağım. Açarsa tabii.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Kanka çok kötüyüm ya.
Ne oldu?
Bittim oğlum, ben bittim.
Ne oldu?
Ya oğlum benim ya ekran kartı dedi ya, yeni ekran kartı aldım ya.
He.
Şeyin işte watt yetmemiş, 350 watt'tı. Yetmedi işte, ekran kartı yandı. Sonra güç kaynağı alev aldı, RAM'ler falan. Ben de o an lavabodaydım.
He.
Ateş kokusu gidince işte yanık kokusu gidince annemlere geldiler. Babam falan gördü, hemen fişi çektiler. Bilgisayar her şeyi kırdı sinirden babam. Ben bittim oğlum, ben ne yapacağım?
Ne?
Ya her şey gitti işte. Duymadın mı az önce dediklerimi?
Duydum.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bittim ben ya.
Boş ver salla. Düzelir oğlum, mal mısın?
Lan gitti gitti, her şeyi kırdı. Telefon tek kaldı. Kasa RAM'leri ikiye ayırdı. Anakart ikiye ayrıldı. Ekran kartı gitti. Monitörler gitti. Kameram gitti.
Nasıl hepsi bir anda nasıl gidiyor?
Sinirden kırdı işte. Ekran kartı kasa zaten alev aldı. Diğerlerinde babam sinirden kırdı.
Ha? Hı.
Ne yapacağım oğlum ben ya? Çok kötüyüm oğlum ya.
Ne diyeyim oğlum? Nasıl duruyor ya? Şaka mı yapıyorsun?
Ya kanka keşke şaka diyebilsem ya.
Ne diyeyim, bir şey denilmez ki. Ne yapıyor? Bir şey yapacağım bir şey yok vallahi.
Ya kanka yardım et ya. Bir ne bileyim aylığından bir para veremez misin bana?
Benim aldığım para mı var Allah Allah.
Hiç mi almıyorsun kanka?
Ama ben kazandım, aileme veriyorum zaten.
Ya biliyorum da kanka bu sefer vermesen yani şey yapsan bana veremez misin?
Ne kadar?
Bir 1000 TL falan.
Ne?
Ne bileyim bir 1000 TL falan işte.
Ya bir git oğlum, manyak mısın? Bilgisayara 1000 TL mi verilir bir ekran kartına?
Kanka kasa yok şu an ortada. Kasa falan hepsi kırıldı.
Bir şey olmaz ya. Düzelir.
Nasıl düzelecek oğlum ya?
Ben anlamıyorum ki bilgisayarlardan.
Kanka kasa bildiğin komple gitti yani, anakart her şey yandı.
Hı. Ne yapacaksın?
Kanka bitti, YouTube hayatım bitti benim.
Telefondan çek.
Kanka neyle montajlayacağım peki?
Ne bileyim oğlum. Telefondan da YouTuber.
Ya kanka 1000.
Telefon kullanan oğlum bir şey olmaz ya, düzelir. Laptop al 500 lira. 500 liraya bulursun bir tane montaj için. Zaten eğlence kanalısın. Oyun falan çekmiyorsun.
Kanka peki bu ay 500 TL borç verebilir misin? Ailem hayatta bana para vermez.
Hı? Paran yok YouTube'da.
Kanka onlar benim işte, onu harcayacağım.
Oğlum ben de olsa veririm bak. Ah! Zul oynuyorum.
Bilmiyorum kanka ya. Çok kötü durumdayım. Bugün bana, yarın sana.
Ben bugün versem sen yarın vermezsin ki.
Ya kanka. <laughs> Ya kanka Allah için. Abi o ne? <laughs> 1000 TL almıyorum YouTube'dan diye al. <laughs> Bilgisayardan anlamıyorum. Anladın mı? Doğru söyle bak. Ama bak cidden doğru söyle.
Ne?
Anladın mı şaka olduğunu?
Şaka mıydı?
Evet. Yani niye takmadın abi?
<laughs> Zula oynuyorum.
<laughs> Reklam yapma oğlum. Zulacığım, Zula'dan bu video başına. Neyse. Kanka bir şey demek istiyor musun?
No.
Allah'ım. Neyse kanka, hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Bay bay. Kapatma.
Kanka videoya devam edeceğim. Hadi bay. Evet gençler, şimdi sıradaki kişi Kerim Demir arkadaşlar. Bugün video biraz uzadı gibi geliyor bana. O yüzden arkadaşlar sadece Kerim ve Mehmet'i arayacağım. İsterseniz hemen arayalım. Umarım Kerim açar. Kerim'den olayı anlatıp direkt 1000 TL borç isteyeceğim. Mikrofon susturdum şu an. Açarsa tabi.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun kanka?
Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsun kanka?
Ben mi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapabilirim? Oturuyorum.
Kanka ben bittim ya.
Öyle.
Ben bittim oğlum, bittim bu sefer.
Ne oldu?
Ha?
Ne oldu? Ne oldu?
Kanka benim ekran kartı yandı. Oğlum az kalsın oda yanacaktı. Bak şimdi ben lavabodaydım.
Ekran kartım yandı.
Ya lavabodaydım kanka. Ekran kartına watt yetmedi. Alev aldık almış kasa. Masamın yarısı yandı. Annemler hemen su getirip dökmüş. Babam da sinirden aldı, iki monitörü de kırdı. Şu an işte ne bileyim şey falan var. Evin daha yeni itfaiye falan. İtfaiye diyorum ya, şey falan. Olur ya kanka sigorta için. Onlar falan gitti kanka, ben bittim ya. Bir telefonum kaldı. Ben ne yapacağım oğlum?
Baba. <laughs> Oğlum nasıl monitör kırdı baba? Ne olmuş oğlum?
Kanka kasa gitti zaten. Anakart, RAM falan her şey yandı. Babam da sinirden monitörleri kırdı.
Oğlum nasıl şaka mı bu?
Ya kanka keşke şaka olsa. Kerim kanka bir şey isteyeceğim sana. Bana borç para verebilir misin?
Nasıl vereceğim oğlum? Nereden vereceğim sanki?
Garanti Bank kanka.
Oğlum ben o kadar yani sen ne alacaksın ki şimdi? Ne lazım sana?
Kanka vallahi bilmiyorum. Eski ekran kartım duruyor. Bir kasa bir de 4 GB'lık RAM alacağım. Bir 1000 TL falan lazım. 1000 TL verebilir misin bana?
1000 TL.
Aynen kanka. Mehmet'i aradım, ondan 1000 TL istedim. Tamam dedi.
Oğlum sen kaç kişiden istedin?
Kanka iki sadece sen ve Mehmet'ten isterim.
Mehmet verecek mi?
Yani bu aylık gelirime göre bakacağım dedi.
Ne bileyim ben yani 1000 lira zaten bende şu an o kadar var yani ben onu versem sana bende kalmayacak. O yüzden yani.
Abi,
Ama biraz daha az verebilirim belki, hepsini veremem de çünkü. Ben de şey ödüyorum biliyorsun. Taksit ödüyorum kameranı.
aynen kamera taksi değil mi kanka? Kanka ben ne yapacağım oğlum, ben bittim ya.
Aynen. Oğlum sen şimdi nasıl bir şey nasıl bilgisayar alacaksın? Yeni bilgisayar mı alacaksın?
Aynen kanka, başka çarem yok yani.
E şey al o zaman, laptop al.
Kanka aynısını Mehmet de dedi. Yani laptop ne alabilirim ki? Nasıl bir laptop alabilirim ki?
Oğlum ne bileyim 1600'e falan laptop alabilirsin yani, öyle şey oyun bilgisayarı değil de.
Yani normal edit için olsa da yeter de.
Aynen oğlum. Zaten kanal eğlence senin.
Aynen eğlence kaldı. Yani Allah'tan telefonumu kırma. Telefonu da kırsaydı bitmişti her şey.
Oğlum ne bileyim.
Ya ben de
Çok saçma, çok saçma bir durum yani.
2017'ye çok kötü başladım kanka. Bir de monitör almam lazım. En iyisi ben laptop alayım.
Aynen. En iyisi laptop. Ben de zaten yazın laptop almayı düşünüyorum ya.
<laughs> Kanka ne yapsam harbiden hepiniz yani Mehmet 1000 TL değil de Mehmet'e veririm dedi. Ne yapayım oğlum, bilerek şey mi şaka olduğunu söylemeyip şey mi yapsaydım oğlum, kendime 1600 TL verirdiniz, kendime kasa toplardım lan yeni.
<laughs> Neydi şimdi?
Şaka şaka kanka, ama şimdi tüm videolarımın altına geliyor Kerim Mehmet'e şaka yap, Kerim ve Mehmet'e şaka yap, ağzıma sıçtılar, yapayım kurtulayım dedim kanka.
<laughs> Oğlum ben dedim 1000 lira benden, 1000 lira Mehmet'ten ne yapıyor?
<laughs> Neyse ne?
İki, oğlum benim daha bilgisayarım 2000 lira değil.
<laughs> <laughs> Ya Mehmet'e
Kendi bilgisayarımı ki 1000 lira değil oğlum.
ay bir de 1000 TL oğlum. Kanka sen kaç TL vermeyi düşünüyordun?
Oğlum ne bileyim öyle bir şey olsa yine bir 300 falan verirdim yani, çok veremem de.
Gençler görüyorsunuz fedakar Kerim. Bundan sonra bir dahakine şaka yapmayacağım. Yeni bilgisayar alın diye video geliyor. <laughs> Ay, neyse kanka bir şey diyor mu? Hadi.
Yo, bana abone olsunlar.
Aynen bu arada gençler şaka yaptığım kişi olun. Neyse kanka. Evet gençler şakamız bitti. Cidden bence güzel bir şaka olduğunu düşünüyorum ki baya bir emek de verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yüzü bağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi.